Merhabalar, ben Zeynep, Psikoloji Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Erasmus öğrenim kapsamında Portekiz'in Porto şehrinde, Universidade Portugal'ın CUPT Üniversitesi'ne gittim. Öncelikle okulumuzun Erasmus sınavı ile ilgili web sitesindeki haberlerini takip ettim. Sonrasında Erasmus hem yazılı sınav hem sözlü sınav, bunlara girdim ve bunları geçtim. Bu süreçte sürekli olarak Erasmus ofisi ile irtibat halindeydik ve karşı okulla ilgili olarak tercihlerde bulundum. Ve tercihimi ben Portekiz'den yana kullandım. Portekiz, İspanya'ya çok yakın bir yer. Mesela bunu özellikle mesela İspanya'yı çok merak ediyordum, görmek, gezmek istiyordum. Artı Atlas Okyanusu'nun tam kıyısında, orada sörf yapmak, gezmek, arkadaşlarla, farklı kültürlerle bir arada olmak, bu benim için çok önemliydi. Dolayısıyla da Portekiz daha böyle cıvıl cıvıl, hareketli, tam bir öğrenci şehri olduğu için, artı bir de ekonomik olduğu için özellikle bunu tercih ettim. Onların ana dili Portekizce ve eğitim dili de aslında Portekizceydi. Ama Erasmus öğrencileri için de tabii ki İngilizce olarak eğitim verme imkanları vardı. Dersin, örnek veriyorum, 30 dakikası Portekizce olarak oluyorsa kısa böyle 10 dakikalık bir ders sonrasında kalan bir bölümde normalde İngilizce olabiliyordu. Ama benim şöyle bir durumum vardı. Ben ikinci lisans olarak psikoloji okuyordum ve öncesinde de bir 12 yıl öğretmenlik sürecim var. Dolayısıyla bir akademik anlamda en azından bir tez yazmış ve sunmuş bir seviyede olduğum için oradaki bana verilen ödevler ya da yazma çalışmaları, sınavlar bana biraz daha kolay gelmişti. Dolayısıyla ben bu noktada hocaları yönlendirmek istedim ve makale yazmak istedim. Orada en azından bulunduğum süreci daha verimli geçirebilmek anlamında. Yani klasik bir sınava girip çıkmak değil de sonrasında da elimde makalelerle, projelerle doktora sürecim için bayağı bir hazırlık aşaması oldu bana. Portekiz'in birçok farklı şehirlerini gezdim. Onun dışında İspanya'ya gittim. İspanya'da Barcelona'ya, Valencia'ya gittik. Daha sonra İtalya. İtalya'ya gittiğimiz zaman Toskana'ya gittik. Floransa'ya gittik, Roma'ya gittik, Venedik'e gittik, Milano'ya gittik. Çok farklı şehirlerini gezdik. Ben hibeli olarak gittim. Çünkü normalde hibesiz olarak da gidilebiliyor. Hibem yetti mi? Aslında yetti diyebilirim ama ekstra kattım mı? Tabii ki de kattım. Çünkü normalde çok fazla bir yer gezmek istemezseniz ve sınırı tutarsanız tabii ki de hibeniz ucu ucuna yetiyor bence. Ama daha çok yer gezmek, görmek, keşfetmek istiyorsanız tabii ki de kendi cebinizde de ekstra olarak paranızın olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama burada Portekiz özelinde şunu söylemek isterim. Portekiz pahalı bir ülke değil. Dolayısıyla ev kiraları mesela diğer yabancı ülkelerde çok çok fazlayken ben çok fazla ödemedim. Hani öğrenciler bu noktada paralarının yetmeyeceğini düşünüp de böyle tedirgin olmasınlar. Unutmayın ki Erasmus yaşamları değiştirir, ufukları açar.